Burası iki milyon kilometrekarelik devasa bir alana sahip olan ve yüzölçümü bakımından on dördüncü büyük ülke olan Suudi Arabistan. Ancak krallığın yüzde doksan beşi sıcak ve kuru bir çöl ve burada bol miktarda kum bulabilirsiniz. Aynı zamanda tek bir kalıcı nehrin bulunmadığı birkaç ülkeden biridir. Ayrıca tüm yıl boyunca yıllık ortalama yağışının yüz elli milimetrenin altında olduğu bir ülkeye bakıyorsunuz. Ancak ülkeye yakından bakarsanız hiç beklenmedik bir şey göreceksiniz. Tarım arazisi. Suudi Arabistan, tarımın geliştiği ve çiftçilerin sıcak çölde anormal bir durum olan pek çok meyve türünü hasat etmesine olanak tanıyan bir tarım arazileri ağıyla çevrilidir. Ayrıca tarım arazilerin çoğunun daire şeklinde olduğunu hemen fark edeceksiniz. Ülkenin otuz beş bin kilometre karelik ekilebilir arazisi vardır ki bu da Hollanda'dan daha büyüktür ve Katar'ın üç katından daha büyüktür. Ancak altmışlı yılların başında Suudi Arabistan'ın sadece dört yüz kilometre karelik ekilebilir arazisi vardı. Petrol zengini krallık tarım arazilerini bu kadar kısa sürede nasıl çoğalttı? Bu videoda Suudi Arabistan'ın çölünü tarım arazilerine dönüştürmek için kullandığı ustaca yöntemleri incelerken bana katılın. Suudi Arabistan çok sayıda kum tepesi barındırıyor olabilir ama her zaman böyle değildi. Yaklaşık on bin yıl önce Arabistan'da yağış miktarında önemli bir artış yaşanmış ve yarımada genelinde insan yerleşimlerini destekleyen göller ve bitki örtüsü genişlemiştir. Ancak bunu takip eden bin yıl içerisinde bir dizi aşırı kuraklık ekosistemde ciddi değişikliklere yol açmıştır. İnsanlar uyum sağlayacak ve kumlu ülkede yaşamaya devam edecekti. Kanıtlar yaklaşık beş bin dokuz yüz ila beş bin üç yüz yıl önce Arabistan'ın büyük bir kısmının yaşanmaz hale geldiği düşünülen kurak bir dönem olan karanlık bin yıl sırasında Jubba Havası'nda insan işgali olduğunu göstermektedir. Kuzey Arabistan'ın diğer bölgelerinde insanlar vahaların etrafına duvarlar ördü. Su akışını yakalamak için peyzaj özellikleri inşa ettiler ve kuyular kazmaya başladılar. Yüzeyde su kıt olsa da Suudi Arabistan akifer olarak bilinen su rezervuarları üzerinde oturmaktadır. Bu, krallığın büyük miktarda ham petrolün üzerinde oturmasına benzer. Ancak Suudi Arabistan yıllardır yer altından su pompalıyor. Suyun çoğu büyük ölçekli sulamanın ekim ve hasadı mümkün kıldığı tarıma gitti. Ancak yerin altından su pompalamakla ilgili bir sorun vardır. Akiferlerde su tükenebilir. Özellikle de Suudi Arabistan'ın yaptığı gibi büyük ölçekli sulamayı desteklediğinde. Suudi Arabistan suyunu korumak için bir teknoloji ithal etti ve bu çok büyük bir fark yarattı. Bu teknoloji merkezi pivot sulamadır. Merkezi pivot sulama nedir ve nereden çıkmıştır? bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Frank Zybach adında yenilikçi bir Nebraska çiftçisi bin dokuz yüz elli iki yılında patentini aldığı yeni bir yağmurlama sistemi türü olan Center Pivot'u geliştirdi.
Center pivot sulama, merkezi bir pivot etrafında dairesel bir model oluşturarak ekinlerin sulanmasına yardımcı olabilecek mekanize bir sulama sisteminin kullanılmasını içerir. Bu aslında videonun başında gösterilen tarım arazilerinin neden dairesel olduğunu da açıklıyor. Ana kısım yağmurlama kuleleri tarafından desteklenen uzun bir radyal borudur. Bu kuleler tüm mekanizmanın bir merkez noktası etrafında döner. Radyal borunun kendisi çevredeki mahsullere su sağlamak için eşit aralıklı nozullardan oluşur. Boru kademeli olarak döndükçe su nozullardan eşit bir şekilde salınarak ekinlere besin sağlar. Center pivot sulamanın radyal boru sistemiyle kullanıldığında su tarlada düz bir hat boyunca ilerler. Borunun tüm nozulları aynı akış hızına sahiptir ve aynı alanı kapsar. Bu, ekinlere uygulanan suyun homojenliğini sağlamaya yardımcı olur. Center pivot sulama sistemleri takılan borunun uzunluğuna bağlı olarak düz bir sistemde yüz otuz dönüme kadar, salıncak kollu bir sistemde ise yaklaşık yüz elli beş dönüme kadar alanı kapsayabilir. Bu da sistemi büyük ölçekli tarım için uygun hale getiriyor. Bu sistemin tasarımı, pivotun yakınında bulunan sprinklerlerin pivotun ucunda bulunan nozullara kıyasla daha küçük bir alanı kapsama eğiliminde olacağı şekildedir. Center pivot sulama sistemindeki ana bileşenler tüm mekanizmanın etrafına döndüğü pivot noktasını içerir. Suyun pivot borularına ilk girdiği alandır. Aynı zamanda bir diğer önemli bileşen olan kontrol panelinin de bulunduğu yerdir. Kontrol paneli çiftçilerin makineyi çalıştırmasını sağlayan donanımı içerir. Bu, çiftçinin makineyi başlatıp durdurabildiği, yönünü değiştirebildiği ve kuru ve ıslak çalışma dahil olmak üzere çalışma modlarını değiştirebildiği kurulumun beynidir. Şu anda Center Pivot sulama için çok sayıda kontrol paneli türü mevcuttur. Çiftçiler bütçe ve gereksinimlere göre temel veya gelişmiş dijital panelleri seçebilirler. Diğer bileşenler arasında tahrik kulesi veya tahrik ünitesi yer alır. Bu, makinenin zemine temas eden parçasıdır ve sistemin hareketini sağlayan eşlik eden donanımı içerir. Genellikle tekerlekler, bir taban kirişi, bir aktarma organı ve diğer önemli yapısal desteklerden oluşur. Tahrik ünitesini kontrol eden ve tüm makinenin doğru yönde ve gereken süre boyunca hareket etmesini sağlayan kule kutusu da vardır. Center pivot sulama ile çiftçiler suyu geniş tarım arazilerine her yerine kolayca eşit şekilde uygulayabilir. Ayrıca hasat mevsiminde ihtiyaç duyulan iş gücü miktarını da büyük ölçüde azaltır. Bu iki sorunu çözmektedir. Yüksek iş gücü maliyetleri ve çalışanların tutarsızlığı tabii ki de. Bu sulama yöntemi aynı zamanda uzun vadede muazzam miktarda enerji tasarrufuna da yardımcı olur. Buna ek olarak su kullanımı söz konusu olduğunda çok daha verimli olduğu bilinmektedir. Su akışını önlemeye yardımcı olur ve çiftçilerin maruz kaldığı su faturalarının büyük ölçüde azalmasını sağlar. Ayrıca bu sistemi kullanmak çiftçilerin topraklarındaki su seviyelerini yönetmelerini kolaylaştırır.
Bu mekanizmanın yarı otomatik yapısı, fıskiyelerin yanal hareketiyle birleştirdiğinde çiftçiler için su seviyelerini yönetmeyi kolaylaştırır. Center pivot sulamada su uygulama verimlerinin yaklaşık yüzde seksen olduğu ve bunun geleneksel yöntemlerden çok daha yüksek olduğu görülmektedir. Bir merkezi sulama sistemi çok yönlüdür. Çünkü bir çiftçinin neredeyse her tür ürününü sulayabilir. Daha sonra aynı sistem gübre, böcek ilacı ve diğer gerekli sıvıları serpmek için kullanılabilir. Suudi Arabistan'da sulanan alanların yaklaşık üçte ikisinde center pivot sulama sistemi kullanılmaktadır. Hükümetin ülkenin gıda arzını korumaya yardımcı olmak için çiftçilere verdiği destek ve teşvik bu değişime katkıda bulunmuştur. Başlangıçta Suudi Arabistanlı çiftçiler çeşitli su kalitesi standartlarını kullandıkları için center pivot sulama sistemlerinin yanal borularında aşırı korozyondan şikayetçiydiler. Bu sorunla mücadele etmek için birçok çiftlik yüksek maliyetli yanal çelik boruları korozyona uğramayan polietilen borularla değiştirdi. Kısa damla borularla donatılmış polietilen lateraller doğrudan standart çelik borunun altına ve toprak yüzeyinin yüz elli veya iki yüz santimetre üzerine yerleştirilmiştir. Çiftçiler bu yeniden tasarımı her bir sprinkler için önceden belirlenmiş basınca dayanan center pivot satıcılarını ve tasarımcılarını dahil etmeden kendi deneyimlerinden ve teknisyenlerinden elde ettikleri bilgilerle başlattılar. Suyun tuzluluk oranına bağlı olarak bu değişim center pivot sulama sahipleri tarafından her üç ile beş yılda bir gerçekleştirilir. bin dokuz yüz doksan iki yılında yenilenemeyen yeraltı suyu kaynakları sulama suyunun yaklaşık yüzde doksan ikisini sağlamış ve toplam ulusal su kullanımının yüzde seksen beşinden fazlasını oluşturmuştur. Sonuç olarak Suudi Arabistan'da center pivot sulama sistemlerinin sayısı hızla artmıştır. Ancak center pivot sulama sistemleri verimli olabilir ama aslında sorunu çözmedi. Gerçek anlamda center pivot sistemi sadece sorunları erteledi. Sulanan arazilerdeki bu artış, Suudi Arabistan'ın su arzı üzerindeki yükün kayda değer bir şekilde artmasına neden oldu ve kullanılabilirlikle ilgili sorunlara yol açtı. Yoğun modern tarım başladığında çölün altındaki A B D'deki Erie Gölü'nün doldurmaya yetecek kadar şaşırtıcı bir şekilde yüz yirmi mil küp veya beş yüz kilometre küp su vardı. Ancak son yıllarda çiftliklerde yılda beş mil küp ya da yirmi bir kilometre küp su tüketiliyordu. Neredeyse hiçbiri yağmurlarla yer değiştirmiyor çünkü fiilen yağmur yok. Londra'daki Doğu ve Afrika Çalışmaları Okulu'nun iki bin dört tarihli bir makalesinde ayrıntılı olarak açıklanan çıkarma oranlarına göre Suudiler iki bin sekiz yılına kadar akiferlerin en az doksan altı mil küpünü veya dört yüz kilometre küpünü tüketme yolundaydı. Uzmanlar Suudilerin fosil sularının beşte dördünü artık tükendiğini tahmin ediyor. Suudi Arabistan modern zamanlarda verimli topraklarının bir kısmını kurak bir çöle dönüşmesine de tanık oldu. Mekke'nin yaklaşık yirmi mil güneyindeki Al-Badiya'da durum böyleydi. Sorun, Bedevi kabileleri olarak bilinen bölge sakinlerinin yasalar gereği tek bir bölgeye yerleşmek zorunda kalmasıydı. Bu, değişiklik aşırı otlatmaya ve yerel meraların yavaş yavaş yok olmasına neden oldu.
Topluluk odun kömürü olarak satmak için ağaçları kesti ve kısa süre sonra bir zamanlar verimli olan topraklar kayalık çölden başka bir şey olmadı. Suya ulaşmak için kuyuların daha da aşağısına kazılması gerekiyordu. Çünkü mevsimsel yağmurların azlığı ve arazide suyu tutacak hiçbir şeyin olmaması, rezervleri yenilemek için toprağa sızmak yerine Kızıldeniz'e doğru yuvarlanan ani seller yaratıyordu. Bunun üzerine hükümet Stanford Üniversitesi'nden permakültür uzmanı Neil Spackman ve Harvard Üniversitesi'nden biyoetikçi ve fütürist Mona Hamdy'yi değişimin tersini çevirmeye davet etti. Spackman, iki bin ondan iki bin on sekize kadar Al-Badiya sakinleri arasında yaşadı. Kaya teraslar ve kontrol barajları inşa etti ve arazide yağmur suyunun toplanmasına yardımcı olan kanallar açtı. Packman ve Hamdy, mevsimsel selleri kontrol altına almak ve suyu yararlı akarsular olarak akacak şekilde eğitmek için eski İnka ve Nebateanların antik su koruma yöntemlerini kullandı. iki bin on iki yılında proje kuraklığa dayanıklı ağaçların dikimine geçti ve iki bin on beş yılına gelindiğinde Packman ve Bedouin toplamda kırk bin adet olmak üzere on tür ağaç dikti. Ağaçların çoğu öldü ancak arılar ve hayvanlar için yemleme, rüzgar siperi, yağ elde etmek için tohumlar, odun kömürü ve nitrojen sabitleme yoluyla toprağı iyileştirme sağlayan yeşil bir manzara için makul bir umut verecek kadar büyüdü. Finansman kesilince proje sıkıntıya girecek ve birkaç yıl boyunca terk edilecekti. Ancak yağmur yeniden yağdığında ağaçlar yeniden filizlendi. Belki de bir gün Al-Badiya'daki başarı tüm Suudi Arabistan'da tekrarlanacak ve tüm ülke bitki örtüsüyle çiçek açacak. Suudi Arabistan'ın çölün ortasında yeşillik yaratması hakkında ne düşündüğünüzü aşağıdaki yorum bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.